Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce Mia Saygı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sizler için bugünkü videomda güzeller güzel sevilen dizi oyuncumuz Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Birce Akalay arkadaşıyla yepyeni paylaşımlarını yaptı. Görür görmez ben de sizler için video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dünyası kanalına abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.